Çolak Bey'dir. Sayın Bölge Müdürümüz bu hafta bizlere genelde Orta Anadolu ve Kayseri, özelde de Develi'nin iklimi konusunda bilgiler verecek. <clears throat> Değerli katılımcılar, bu vesileyle bir araya gelmişken öncelikle yakın zamanda kaybettiğimiz derneğimizin denetim kurulu başkanı değerli abimiz Ramazan Coruk Beyefendi ve bütün geçmişlerimizi rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Bilindiği üzere derneğimizin asıl amacı Develi ve yöresinin tanıtılması, üyelerimizin, hemşehrilerimizin tanışmaları, aralarında iyi ilişkiler kurmaları ve sosyal dayanışmanın güçlendirilmesidir. Bu amaç doğrultusunda derneğimiz faaliyetleri, dernek üyelerimizden ve hemşehrilerimizden beklentilerimiz ve ileride yapmayı planladığımız çalışmalar hakkında da kısaca bilgi vermek istiyorum. Saygıdeğer hemşehrilerim, bilindiği üzere derneğimiz 2004 yılında kuruldu. 2004 yılından günümüze gelinceye kadar da birçok faaliyetlerimiz oldu. Bunlar arasında öncelikle hemşehrilerimize yardımlar, hemşehrilerimizin iyi günlerinde, kötü günlerinde yanlarında olmak ve onlara maddi ve manevi destek olmak gibi faaliyetlerimiz oldu. En yoğun faaliyetimiz ise ilkini 2010 bu kapsamda her hafta cumartesi günleri çeşitli katılımcıları buraya davet ediyoruz ve güncel ve aktüel konularla ilgili hemşehrilerimizi bilgilendiriyoruz. Bu hafta da yine bir seminerimiz olacak. Biraz önce arz ettiğim gibi. Semineri eski dernek başkanımız Ziya Çolak Bey verecekler. Ben Ziya Bey'in özgeçmiş hakkında kısaca sizlere bilgi aktarmak istiyorum. Ziya Bey 1969 Develi doğumlu. 1986 yılında Meteoroloji Teknik Lisesi'ni, 1990 Edebiyat Fakültesini bitirdi. 1986 yılında 12. Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı'nın içerisindeki Meteoroloji Meydan Müdürlüğü'nde istasyon müdürü olarak göreve başladı. 1995 ve 97 yılları arasında Kayseri ilinde havada bulunan kükürt dioksit ve duman konsantrasyonu ile meteorolojik faktörler arasındaki ilişkinin artırılması konulu yüksek lisans tezini vererek bilim uzmanı unvanını aldı.
1 Ağustos 1998 yılında Kayseri Meteoroloji Bölge Müdürü olarak atandı. 1998 ve 2010 yılları arasında 12 yıl süreyle Kayseri'de Meteoroloji Bölge Müdürlüğü yaptı. Halen Elazığ Bölge Müdürü olarak görevine devam etmekte. Evli ve 3 çocuk babasıdır. Bölge müdürümüze davetimizi kırmayarak aramızda oldukları için çok teşekkür ediyorum ve sözü kendilerine veriyorum. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, çok değerli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Beni dinleme zahmetine katlanıp buraya kadar geldiğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şu an çok heyecanlanıyorum. Yani yıllardır bürokrasinin içerisindeyiz ama insanın kendi derneği bizlere de övünç veriyor, şeref veriyor. O yüzden çok mutluyum, çok bahtiyarım. Hepiniz hoş geldiniz. Önce tabii ki mesleğimiz meteoroloji olunca önce bir meteorolojinin şöyle bir tanımını yapmak istiyorum sizlere. Meteoroloji, atmosferde meydana gelen hava olaylarının oluşumunu sebepleriyle birlikte araştıran bir bilim dalıdır. Tabii ki konumuz öncelikle Develi ve Develi'nin iklimi. Yani genel manada iklim deyince aklımıza bir yörenin uzun yıllar boyunca meteorolojik parametrelerinin belirlenmesidir. O yörenin ikliminin hakkında bir şeyler söyleyebilmemiz için mutlaka en az Dünya Meteoroloji Teşkilatı'nın standardıdır bu. 30 yıl orada tahmin yapılması lazım, araştırma yapılması lazım, ölçüm yapılması lazım. 30 yıldan aşağı olduğu zaman o yörenin iklimi hakkında bir bilgi sahibi olamayız. En az 30 yıllık bir süreçte rasat yapılması gerekiyor. Kayseri ve Develi'nin iklimi zaten birbirine yakın, aynı. Karasal bir iklime sahiptir. Karasal iklim deyince aklımıza ne geliyor? Karasal iklim yazları sıcak ve kurak, kışlar ise soğuk ve yağışlıdır. Bunu biraz daha açacak olursak, sizlerin de zaman zaman hissettiği gibi yazla kış arasında, gece ile gündüz arasında sıcaklık farkı çok fazladır. Yani bu 20 derece, yani maksimum sıcaklıkla bir gecenin minimum sıcaklığı arasında zaman zaman 20 derece ve daha üzerindeki bir değerlere kadar çıkabiliyor. Özellikle Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün sayfasında DMİ.gov.tr'de biz Develi'nin de tahminlerini verebiliyoruz. Develi'nin önümüzdeki günlerdeki işte 5 günlük tahminini DMİ.gov.tr adresinden bulabiliriz. Ayrıca Develi'deki meteorolojik çalışmalar 1965 yılından itibaren yapılmaktadır. Bugüne kadar devam etmektedir. Develi'nin özellikle önce ekstrem değerleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Daha sonra ise detayına gireceğim. Develi'de şu ana kadar ölçülen en yüksek sıcaklık eksi 22.2 santigrat derecedir. Bu değer 1972 yılının 6 Şubat'ında meydana gelmiştir. En yüksek sıcaklık ise 2000 yılının 30 Temmuz'unda, yani 39.8 santigrat derece olarak ölçülmüştür. Biz bu değerleri Kayseri ile kıyaslayacak olursak yine aynı şekilde 30 Temmuz 2000 tarihinde Kayseri merkezde 40.7 santigrat derece olmuştu şu ana kadar ölçülen maksimum sıcaklık. Develi'de ise ölçülen en yüksek sıcaklık 39.8 santigrat derece. Yani Develi Kayseri'ye göre bir derece daha serin. Yani soğuk diyemeyiz, serin diyoruz. Çünkü Kayseri biraz daha 1 santigrat derece daha bu değere göre sıcak gözüküyor. En düşük sıcaklık açısından kıyaslayacak olursak da Kayseri'nin en düşük sıcaklığı, yani Kayseri merkezde ölçülen en düşük sıcaklık eksi 32 santigrat derece olarak ölçülmüştür. Develi'de ise şu ana kadar ölçülen en düşük sıcaklık eksi 22.2 santigrat derecedir.
Aynı yıllarda mı hocam?
Yaklaşık aynı yıllarda, evet. En çok yağış 1991 yılında aldık. Bu almış olduğumuz yağış metrekareye 57 santigrat derece kadar düştü. En hızlı rüzgar, yani saatteki hızı kilometre olarak 144 kilometre olarak ölçülmüştür 1991'in 16 Şubat'ında. En yüksek kar yine 1972 yılının 6 Şubat'ında ölçülmüştür. 53 santimetre. Yani yerdeki ölçülen toplam kar yüksekliği 53 santimetredir. Birazcık da coğrafi özelliklerinden bahsetmek istiyorum Develi'nin. Develi'nin en yüksekliği, yani deniz seviyesinden olan yüksekliği 1180 metredir. Yani rakımı, Develi'nin rakımı metredir. Yani Atatürk vilayetin önündeki yer baz alındığı zaman 1054 metre.
Kayseri 130 metre
Evet. Develi ise 1180 metredir.
130 metre yüksek.
Yani yaklaşık 130 metre daha Develi Kayseri'den daha yüksektir. Enlemleri hakkında 38 derece 23 dakika kuzey enlemleri, 35 derece 30 dakikada doğu boylamları arasındadır.
Teşekkür ederiz. Haftaya da Argun Şah hocam gelecek. Yine duyururuz inşallah.
Tamam, teşekkür ederim.